Çözüm Köy Enstitüsü çalışmalarımızın 8.sinde Aksu Köy Enstitüsü'ndeyiz. Aksu Köy Enstitüsü 1935 nüfus sayımı sonuçlarına göre erkeklerin %76.7'si, kadınların ise %91.8'i okuma yazma bilmiyordu. O dönemde 40 bin köy okulu var. Fakat 40 bin köy var, 31 bin köyde okul yok. İsmail Hakkı Tonguç 5 köy enstitüsü kurulmuş, 6. köy enstitüsünü kurmak üzere bir heyetle Aksu'ya gelir. Antalya'da kurulacak köy enstitüsü için 8 Mart 1940'ta Emin Soysal ve Tahir Erdem'in de bulunduğu bir heyetle gelir. Tonguç ve arkadaşları Yeniköy, Karabayır yöresini gezer, tarım alanı olmadığını görürler. Yaşlı bir köylüye onlara devlete ait geniş arazilerin bulunduğu yer var mı diye sorarlar. O da karanlık sokağa gitmelerini söyler. Orada ayrıca yontmaya gerek olmayan taşlar olduğunu da belirtir. Köylü aslında orada bulunduğu yerde de devlet arazileri var ama buraya el koyacaklar diye keçileri otlatamam diye karanlık sokağa yönlendirir. Yani buraya yönlendirir. Tonguç ve arkadaşları söylenen yere gittiklerinde yaşlı kişinin bahsettiği taşların Perge'nin yıkıntıları olduğunu görürler. Perge, Antalya'nın 18 kilometre doğusunda Aksu ilçesi sınırları içinde bulunan Pamilya bölgesine başkentlik yapmış antik bir kenttir. Şehirdeki Akropolis'in Tunç Çağı döneminde kurduğu düşünülmektedir. Helenistik dönemi boyunca şehir eski dünya içerisindeki en zengin ve güzel şehirler arasında sayılmaktadır. İsmail Hakkı Tonguç Perge'yi kuş bakışı seyrettikten sonra çok etkilenir ve ikinci Perge'yi 2000 yıl sonra buraya kuruyoruz der. Ahmet Tekiloğlu Ağa'dan 7000 lira karşılığında 2000 dönüm araziyi alır. Yerleşkenin çevresi olan Macun köyünde Osman Ağa'dan alır. Arazinin güneyi ve batısı ormanlık alandır. Kuzeyi kıraç ve <clears throat> fundalık bir bölgedir. Tepe ile yerleşke arası çöküntü bir alandır. İçinde akrep, yılan, kurbağa ve bataklık yerlerdir. Antalya Aksu Köy Enstitüsü 8 Nisan 1940 yılında kurulur. Macun Köyü İlkokul binasında biraz önce gezmiştik. Eğitmen kursu ve Köy Enstitüsü Müdürlüğü olarak faaliyete geçer. Antalya Aksu Enstitüsü'ne Antalya, Muğla ve Mersin'in köylerinden öğrenci alınır. 1940 yılında Eskişehir Çifteler Köy Enstitüsü'nden gelen 18 öğrenci 8 baraka yapar. Bu barakaların 4'ü eğitmenler, 4'ü de enstitüler için kullanılır.
Aksu Köy Eğitmenleri Kursu Nisan ayında 83 öğrenciyle eğitim öğretime başlar. Aksu Köy Enstitüsü'ne alınan ilk öğrencisi Karabayır köyünden Süleyman Koç'tur. Okula 30 kız, 30 erkek öğrenci almak istenir. Fakat yeteri sayıda kız öğrenci bulunamadığı için okul öğrencilerin çoğunluğu erkeklerden oluşur. İlk müdürü Talat Ersoy ve daha sonra Halil Öztürk'tür. Aksu Köy Enstitüsü'de İlköğretmen Okulu'na diğer köy enstitülerde olduğu gibi 1954 yılında kapatıldıktan sonra öğretmen okulu olarak yoluna devam eder. Aksu Öğretmen Okulu, Aksu Öğretmen Lisesi, Aksu Eğitim Enstitüsü, Aksu Anadolu Öğretmen Lisesi, 2014 yılında da Aksu Fen Lisesi olarak eğitim öğretimine devam eder. Burada şunu belirtmek isterim ki Aksu Fen Lisesi müdürü ve öğretmenleri öğrencileriyle birlikte bu bölgeyi gelecek kuşaklara taşımak için, korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama takdir edersiniz ki bir okulun bütçesi ya da ilçe milli eğitimin bütçesi bu sorunu çözmeye yetmez. Bir an önce koruma kurul kararı olan bu yerlerin viraneye dönmüş olan yerleri de tıpkı restore edilmiş bu Perge Ortaokulu gibi restore edilerek eğitim öğretimin hizmetine sunulması takibimizde olacak.